Herkese merhaba. Bugün bizi korumakla görevli o insanların, yani askerlerin, polislerin, itfaiyecilerin maruz kaldığı o görünmez stresi, bilimin nasıl ölçebildiğine dair gerçekten büyüleyici bir konuya dalıyoruz. Bu analizimizde alanında yapılmış tam 20 farklı bilimsel çalışmayı bir araya getiren ve Frontiers in Public Health dergisinde yayınlanmış son derece önemli bir derlemeyi temel alacağız.
İşte bugünün merkezindeki soru tam olarak bu. Düşünsenize, onlardan en zorlu anlarda, saniyelerin bile hayati olduğu durumlarda buz gibi sakin kalmalarını ve en doğru kararları vermelerini bekliyoruz. Peki bu sürekli baskının, bu daimi teyakkuz halinin onların bedenlerine ve zihinlerine ödettiği bedeli biz gerçekten anlıyor muyuz? Gelin bu sorunun cevabını bilimin ışığında birlikte arayalım.
Şimdi öncelikle şunu bir netleştirelim. Taktik personelin karşılaştığı stresi bizim gündelik hayatta işte veya trafikte yaşadığımız o sıradan gerilimle karıştırmamak lazım. Bu çok başka bir seviyede. Her zaman dışarıdan belli olmayan, adeta bir zırhın altına gizlenmiş, derinlere işleyen fiziksel, zihinsel ve duygusal bir yükten söz ediyoruz.
Bilim insanları bu duruma alostatik yük diyorlar. Yani vücudun bu sürekli strese uyum sağlamak için ödediği o ağır bedel, zamanla biriken bir yıpranma payı gibi. Şöyle bir hayal edin. Bir polis memuru saatlerce arabasında sakin sakin devriye geziyor ve bir anda gelen anonsla saniyeler içinde ölümcül bir kovalamacanın tam ortasında buluyor kendini. Ya da bir itfaiyecinin dinlenme halinden bir anda alevler içindeki bir binaya dalmak zorunda kalması veya bir askerin aylarca süren bir görevde her an tetikte yaşamasının getirdiği o bitmek bilmeyen gerilim. İşte bu ani geçişler, bu sıfırdan yüze anlık sıçramalar vücudun bütün dengesini alt üst ediyor. Bu durum uyku düzenini bozuyor, beslenmeyi vuruyor ve ne yazık ki araştırmaların da gösterdiği gibi onları genel nüfusa kıyasla çok daha yüksek bir kalp ve damar hastalığı riskiyle karşı karşıya bırakıyor.
Peki bu görünmez yükü, bu içsel yıpranmayı nasıl ölçebiliriz ki? Birinin göreve gerçekten hazır olup olmadığını nasıl anlarız? İşte cevap şaşırtıcı bir şekilde hepimizin içinde her an atan kalbimizde saklı. Şimdi gelin kalp atış hızı değişkenliğinin, yani kısaca HRV'nin ne olduğunu ve bu görünmez stresi nasıl somut ölçülebilir verilere dönüştürdüğünü birlikte görelim.
HRV'yi anlamak için önce vücudumuzun o muhteşem mekanizmasını, otonom sinir sistemini tanımamız lazım. Bunu vücudumuzun otomatik pilotu ya da arka planda sessiz sedasız çalışan işletim sistemi gibi düşünebilirsiniz. Bakın, şu an siz beni dinlerken nefes alıp veriyorsunuz, kalbiniz atıyor, vücut sıcaklığınız ayarlanıyor. Bunların hiçbirini bilinçli olarak yapmıyorsunuz, öyle değil mi? İşte tüm bu hayati fonksiyonları sessizce yöneten, her şeyin yolunda gitmesini sağlayan kahraman tam olarak bu sistem.
Bu sistemi anlamanın en kolay, en akılda kalıcı yolu onu bir arabanın pedalları gibi düşünmek. Otonom sinir sisteminin birbiriyle sürekli denge halinde çalışan iki ana bölümü var. Bir yanda gaz pedalı diyebileceğimiz sempatik sinir sistemi var. Tehlike anında, stresli bir durumda veya yoğun bir çaba sırasında devreye girer. Savaş ya da kaç tepkisini tetikler, kalbi hızlandırır, vücudu anında aksiyona hazırlar. Diğer yanda ise fren pedalımız var, parasempatik sinir sistemi. Tehlike geçtikten sonra devreye girer, dinlen ve sindir modunu açar. Kalp atışlarını yavaşlatır, vücudu sakinleştirir ve enerjisini yeniden toplaması için ona fırsat verir. Sağlıklı bir sistem de zaten bu iki pedal arasında duruma göre akıcı bir şekilde geçiş yapabilen sistemdir.
İşte HRV'nin sahneye çıktığı kilit nokta tam olarak burası. Genelde ne düşünürüz? Sağlıklı bir kalp, tık tık tık, bir metronom gibi düzenli atar, değil mi? Ama bilim bize tam tersini söylüyor. Sağlıklı, uyumlu ve strese dayanıklı bir kalp aslında bir metronom gibi atmaz. Aksine her bir kalp atışı arasındaki o milisaniyelik süreler sürekli olarak değişir. İşte bu doğal ve sağlıklı değişkenliğin ölçümüne biz kalp atış hızı değişkenliği yani HRV diyoruz. Yüksek bir HRV değeri, fren pedalınızın yani parasempatik sisteminizin güçlü olduğunu ve vücudunuzun stresten sonra kolayca toparlanabildiğini gösterir. Bu bir esneklik ve direnç işaretidir. Düşük bir HRV ise vücudun gaz pedalına takılıp kaldığının, yani sürekli bir stres ve yorgunluk halinde olduğunun, toparlanmakta zorlandığının bir sinyalidir.
Tamam, teoriyi anladık. HRV sinir sistemimizin bir nevi sağlık karnesi. Peki bu teorik bilgi sahada, gerçek hayatta, bir operasyonun tam ortasında ne anlama geliyor? İşte bu derlemenin en heyecan verici kısmı da bu zaten. HRV verileriyle taktik personelin performansı arasındaki o somut bağlantıyı gözler önüne sermesi.
Peki, araştırmacılar bu 20 farklı çalışmada sahada ne bulmuş? Sonuçlar gerçekten çarpıcı. Mesela keskin nişancıların ve özel kuvvetler personelinin katıldığı tehdit tanımlama simülasyonlarında çok ilginç bir şey keşfedilmiş. Görevden önce dinlenme halindeyken HRV değeri daha yüksek olanlar, yani doğal olarak daha sakin ve dengeli bir sinir sistemine sahip olanlar, baskı altında hedefleri çok daha doğru ve çok daha hızlı bir şekilde tespit edebilmişler. Bir başka çalışmada yoğun bir meskun mahal çatışması simülasyonundan sonra bütün personelin HRV değerlerinin beklendiği gibi dramatik bir şekilde düştüğü görülmüş. Bu, görevin vücut üzerindeki o ağır fizyolojik yükünün somut bir kanıtıydı. Ve belki de en önemlisi yine HRV'si yüksek olan personelin karmaşık bilişsel stres testlerinde hem daha iyi performans sergilediği hem de test sonrasında sinir sistemlerinin çok daha hızlı normale döndüğü, yani daha çabuk toparlandığı kanıtlanmış. Kısacası bütün bu bulgular tek bir şeye işaret ediyor. Dengeli bir sinir sistemi, baskı altında daha keskin bir zihin ve daha iyi karar verme yeteneği demektir.
Bu gördüğünüz ifade, incelenen 20 çalışmanın vardığı ortak sonucu özetleyen derlemenin kendi cümlesi. Yani bu sadece tek bir araştırmanın bulgusu veya bir teori değil. Farklı ülkelerde, farklı taktik birimlerle yapılmış 20 ayrı yüksek kaliteli çalışmanın ortak onayı. Bilimsel kanıtlar net bir şekilde şunu söylüyor. HRV, psikofizyolojik stresi ölçmek ve hatta bu strese bağlı performansı öngörmek için son derece etkili ve güvenilir bir araçtır.
Peki madem HRV sinir sistemimizin durumu hakkında bize bu kadar net bir karne veriyorsa, aklımıza hemen şu soru geliyor. Bu karneyi nasıl iyileştirebiliriz? Eğer bir operatörün HRV değeri düşükse, yani gaz pedalı tabiri caizse takılı kalmışsa, onu tekrar dengeye getirmek için ne yapabiliriz? İşte burada cevap belki de en temel ama en güçlü araçta yatıyor, fiziksel kondisyonda. Antrenman, fitness ve toparlanma bu denklemin en kritik parçaları.
Ekranda gördüğünüz bu 45.4 rakamı, derlemedeki çalışmalara katılan taktik personelin ortalama vo2 max değerini gösteriyor. Peki vo2 max ne demek? En basit tabiriyle bir kişinin egzersiz sırasında vücudunun kullanabildiği maksimum oksijen kapasitesidir. Yani kalp ve akciğer sağlığının bir nevi aerobik kondisyonun altın standardı olarak kabul edilir. Bu rakam bize incelenen grupların genel olarak iyi bir kondisyon seviyesine sahip olduğunu gösteriyor. Ve asıl önemli olan da bu kondisyon seviyesinin HRV ile olan ilişkisi.
İşte en kritik bağlantı tam olarak burada ortaya çıkıyor. Fiziksel kondisyon ve sinir sistemi sağlığı aslında madalyonun iki yüzü gibi. Yapılan çalışmaların neredeyse tamamı fiziksel olarak daha zinde olan personelin otonomik dengesinin, yani gaz ve fren pedalları arasındaki uyumunun çok daha iyi olduğunu kanıtlıyor. Daha yüksek aerobik kondisyona sahip olanların dinlenme halindeki HRV değerleri de istikrarlı bir şekilde daha yüksek çıkıyor. Peki bunun bizim için pratik anlamı ne? Şu: düzenli ve doğru planlanmış egzersiz sadece kasları, kalbi ve akciğerleri güçlendirmiyor. Aynı zamanda görünmez bir şekilde sinir sistemini de adeta eğitiyor. Onu strese karşı daha dayanıklı, daha esnek hale getiriyor ve en önemlisi yoğun bir görev veya zorlu bir antrenman sonrası çok daha hızlı toparlanmasını sağlıyor. Bu yüzden HRV, personelin sadece göreve hazır olup olmadığını değil, aynı zamanda antrenmanlardan sonra yeterince dinlenip dinlenmediğini, yani toparlanma sürecini izlemek için de paha biçilmez bir veri sunuyor. Bu da aşırı antrenmanın ve tükenmişliğin önüne geçmek için hayati bir bilgi demek.
Bütün bu bilimsel kanıtlar harika. Peki bu bilgiyi laboratuvardan çıkarıp sahaya, yani hayatın gerçeklerine nasıl taşıyacağız? HRV ölçümünün taktik performansın geleceği için taşıdığı potansiyel ne? Gelin şimdi bu teknolojinin gelecekte neler vaat ettiğine ve bunun için atılması gereken adımlara bir bakalım.
Derleme, HRV'nin potansiyelinin çok büyük olduğunu ama bu potansiyeli tam olarak hayata geçirmek için önümüzde daha yol olduğunu da söylüyor. Bilim insanları birkaç önemli adım öneriyor. Öncelikle çok daha büyük gruplarla çalışmalar yapılarak sağlıklı bir taktik personelin normal HRV değerlerinin ne olması gerektiğine dair standart veri tabanları oluşturulmalı. Çünkü herkesin fizyolojisi farklı, bu normları bilmek çok kritik. İkinci olarak, operasyonlar sırasında taşınan o ağır teçhizatın veya uykusuzluğun HRV üzerindeki net etkileri gibi spesifik değişkenler izole edilerek incelenmeli. Ve belki de en heyecan verici olanı, HRV'nin gelecekte bir erken uyarı sistemi olarak kullanılması. Yani bir personelin HRV değerlerindeki düşüşü takip ederek onu potansiyel bir yaralanmadan, tükenmişlikten veya performans düşüşünden önce tespit edip koruyucu önlemler almak. Müthiş bir potansiyel.
Ve kapanışı bu temel soruyla yapalım. Eğer hazır olma durumu artık soyut bir his değil de tıpkı nabız veya tansiyon gibi ölçülebilir, somut bir veri haline gelirse, bu durum yüksek riskli işlerin geleceğini nasıl değiştirir? Stresi, yorgunluğu ve göreve hazırlığı objektif verilerle yönetebilmek, bu zorlu mesleklerdeki insanların sadece performansını değil, aynı zamanda sağlığını ve uzun vadedeki güvenliğini de tamamen dönüştürebilir. Belki de bu en zor anlarımızda güvendiğimiz insanları korumak için ihtiyacımız olan bilimsel devrimin ta kendisidir.